Birinci soru. Bütün sayma sayıları ikinin doğal sayı kuvvetlerinin toplamı şeklinde yazılabilir diye bilgi vermiş bize. Alt tarafta da örnek vermiş. seksen dokuz eşittir iki üzeri altı artı iki üzeri dört artı iki üzeri üç artı iki üzeri sıfır şeklinde ikinin kuvvetlerinden dört tanesi toplanarak yazılabilir. Buna göre aşağıdaki sayılardan hangisi yukarıdaki bilgi kullanılarak en az sayıda ikinin kuvveti toplanarak elde edilebilir diye sormuş. A şıkkına baktığımızda bize iki yüz elli sekiz sayısı verilmiş. Ben şimdi şöyle düşüneceğim. En az sayıda ikinin kuvvetini kullanmam gerekiyor. O zaman buradaki sayılara verilen sayılara en yakın ikinin kuvvetiyle işini, işe başlamak istiyorum. Yani şöyle. iki yüz elli sekize en yakın ikinin kuvveti iki yüz elli altıdır. Ben burayı iki yüz elli altı artı iki şeklinde yazabilirim. iki yüz elli altı ikinin kaçıncı kuvvetidir diye baktığımızda ikinin sekizinci kuvvetidir. iki zaten iki üzeri birdir. Diğer taraftan yüz on iki demiş. yüz on ikiye en yakın ikinin kuvveti düşündüğümüzde altmış dört var. altmış dörtten sonra yüz yirmi sekiz var. O zaman altmış dört olarak düşüneceğim. altmış dört artı altmış dördün bir küçüğü otuz iki desem kaç oldu burası şimdi? doksan altı olmuş oldu. doksan altının üzerine on altı eklediğimizde yüz on iki geliyor. Yani iki üzeri altı, iki üzeri beş, iki üzeri dört. Ancak burada üç tane kullanmış olduk. Gitti. Aslına bakarsak şimdi şu durum şöyle oldu. A şıkkında iki tane ikinin kuvvetini kullandım. Ee, diğerlerinde bundan daha az olması için bir tane ikinin kuvvetini kullanmam lazım. Yani sayının direkt ikinin kuvveti olması lazım. Şıklara baktığımda böyle bir sayı yok. O halde cevabımız A şıkkı.